Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine gerçekten çok güzel bir tarifle geldim. Herkesin evinde yapması gereken bir tarif. İnanılmaz lezzetli ve dışarıdan gerçekten evde yaparsanız dışarıdan almak istemezsiniz. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Önce unumuzu eleyerek kullanacağız. Bismillahirrahmanirrahim. 5 bardak un kullanacağım. Şimdi unumuzun ortasına bir havuz oluşturuyorum böyle. Hurmaya ilave ediyorum. Ve yarım su bardağı ılık su. Onu da ilave ettim. Ve iyice karıştırıyorum. Üzerini kapattım ve mayanın aktifleşmesini bekliyorum 10 dakika. Şimdi mayamız aktifleşmiş gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakalım mayamıza. Tam istediğimiz sonuç. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Suyumuz oda sıcaklığında. Yani bu yarım bardak koyduğum ılık su, mayalandırdığım mayamı. Ilık su, bu da oda sıcaklığında. Şimdi hamurumuzu spatula ile yoğurmaya başlıyorum. Şimdi elimle yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi hamurumu unla iyice özleştirdim. Şimdi bunu bırakıyorum bu şekilde. Üstünü kapatıp 15 dakika dinlendireceğim. Sonra geri döneceğim. Şimdi 15 dakika sonra hamurumuza bakıyoruz. Burada kaseye biraz su koydum. Elimi bu şekilde batırıyorum ve hamurumu katlama yapacağım. Bu şekilde. Hamurumuzu bu şekilde katladık ve 1 saat mayalandıracağız. Hamurumuz tam toplam 1 saat mayalandırdık. Hamurumuzun havasını alacağım. Şimdi masamıza un serpiyoruz ve hamurumuzu masaya alıyoruz. Bölüyoruz. İçindeki havayı dışarıya çıkması için.
Tamamen içindeki havasını bu şekilde alıyoruz. Hamurumuzu. Şimdi hamurlarımızı yumakladık. Üstünü örtüyorum. 5 dakika dinlendireceğim. 1, 2 kaşık kaynar su koydum. Ve iyice karıştırıyorum. Kaşık daha 3 kaşık soğuk su, 3 kaşık daha kaynar su. Şimdi hamurumuza bakalım. Hamurumuz güzel mayalanmış. Çok güzel. Onu serpiyorum bu şekilde. Ve bir tane bezeyi alıyorum. Bulamaçı bundan bu şekilde süreceğim. Bu şekilde. Tekrar bu taraftan ince tırnak yapıyorum. Alıyorum bu şekilde ve genişletiyorum. Yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Yerleştiriyorum böyle. İsterseniz yuvarlak, isterseniz uzun yapabilirsiniz. Şimdi kavrulmuş susam serpiyorum. Bize alıyoruz. Yaptığımız bulamaçtan üzerine sürüyorum böyle. Bu şekilde. Yağlı kağıdın üzerine hafif un serptim ve hamurumuzu alıyoruz. Bu şekilde yuvarlak yapacağım bunu. Bu şekilde. İkinci pidemize susamını serpiyoruz bu şekilde.
İyiyim böyle.
Tekrar üçüncü hamurumuzu yağlı kağıdın üzerine koyuyorum ve burada açacağım. Tekrar yaptığımız bulamaçtan üzerine sürüyorum böyle. Ve açıyorum.
Şimdi biraz büyüteceğim. Susamını serpiyoruz böyle. 250 derece ısıtılmış fırına pişirmeye götürüyorum. Ben takipçilerim, bu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz bir görüntü. İnanılmaz bir nimet. Subhanallah, o kadar güzel oldular ki mutlaka sayın takipçilerim, biz geçen sene Ramazan'dan beri yemedik pide. Tabii ki özledik pideyi ve Ramazan zaten yaklaşıyor. Sizlere hatırlatmış olduk. Siz de inşallah bu nimeti yapıp en güzel şekilde yersiniz. Şöyle arkasını göstereyim. Şöyle nar gibi kızarmış. Bu daha ince tırnak yaptım bunu. Maşallah, subhanallah. Hepsi birbirinden güzel. Bunu da yuvarlak yaptık. Bakar mısın bu güzelliğe? Maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah, subhanallah. Siz de inşallah yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Şöyle bir tanesini sizlerle paylaşayım. Böleceğim bakalım. Şöyle kıyamıyorum bölmeye gerçekten. Şöyle böleyim bir tanesini. Şöyle. Şu şekilde. Tekrar böleyim mi? Evet, ekmekler yumuşacık. Pidelerimiz yumuşacık. Bugün bizim tarifimizde pide oldu.